Yeni piller taktığımızda parlaklık daha da çok artacak. Çünkü daha fazla enerji yollayacak. Bu pilin gücü daha fazla az olduğu için daha az enerji gönderiyor. Evet, evet arkadaşlar, pillerimizi çıkarttık. Şimdi yeni pillerimizle değiştirelim. Evet arkadaşlar, yeni pilimizi de taktık. Şimdi deneye başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi lamba daha da parlak yanıyor.